Şimdi bunu böyle buradan geçireceksin. Sonra buraya dolayıp iyice sıkacaksın.
Aa, parmaklarım acıyor.
E o da bu işin cilvesi.
Aba,
He.
Alişler gayrı nenenin oğlu olacak ya.
He.
Ben de sizin kızınız olayım mı? O zaman beni bırakmazsınız.
Kız sana sabahtan gelirken Aziz dedi ya, bırakmayacak seni. Az bir söz verdi mi onu tutar. Korkma bundan gayrı.
Barıştınız mı Aziz'le?
Hele ne barıştı.
Affetti mi seni?
Affetti. Ama ben de o Pierre olacak adamla bir daha görüşmeyeceğim, konuşmayacağım. Aziz! Dilruba Hanım.
Aziz'le Adem nerede?
Şey ihale vardı, oraya kadar gideceklerdi.
Kaçırdım.
Neyi kaçırdın?
Sen gelsene benimle.
Sen, sen yüzünden ne oldu? Böyle kireç gibi olmuşsun.
Adem. Buranın hisselerini almış Aziz'den.
He biliyorum, ihaleden sonra geri verecek.
Veremeyecek işte.
Ne demek veremeyecek? Aziz ona çok güveniyor.
Veremeyecek. Pierre her şeyi öğrenmiş. Erzakları da biliyor, silahları da.
Ama eyvahlar olsun. Ama erzaklar bulamaz.
Efnan, mesele o değil zaten.
Ya ne?
Galibe Maksude'yi asacağını söylemiş.
Deme.
Galip Bey de kızını bu işten uzak tutması için Pierre'e Aziz'in atölyesini teklif etmiş.
Adem ya hisseleri Aziz'e vermezse?
İşte eğer bunu öğrenirse veremeyecek. Bu atölye saatler içinde Pierre'in olabilir ve Aziz bunu bilmiyor.
İhale saat onda başlayacaktı, çoktan başlamıştır.
Siz neden üzgünsünüz?
Yok, olur mu öyle şey? Sen neden kalktın, yoruldun mu?
Yok abla, yorulur muyum? Burası öyle rahat ki. Öbür yanda beni nasıl çalıştırdılar. Burası dünyanın en güzel atölyesi.
Senin ne işin var burada?
Çekil git karşımdan. Senin için gelmedim.
Git buradan. Sen bir daha karşıma çıkmayacaksın demedim mi ben sana?
Senin gibi evladım yok zaten benim. Çekil şuradan.
Efnan!
Uğursuz adam yine mi geldin?
Yaklaşmayın.
Eşkıya mısınız siz? Dilruba iyi misin?
Hepinizi teker teker vururum ha. Zarife. Gel buraya. Gel buraya.
Bırak kızı.
Yaklaşma. Acımam, vururum dedim.
Çocuğu. Bırak çocuğu.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın dedim size.
Bırak çocuğu.
Vururum hepinizi, yaklaşmayın.
Sanırım babanızın peşinden gitmek için hareket ediyorsunuz. Bence acele etmeyin. Çünkü bunu kaçırmanızı istemem.
Pierre geldi.
Pardon. Demek menfur faaliyetlerinin hayata geçirildiği şer yuvası bu. Buradaki faaliyetlerin durdurulduğunu sizlere haber vermekten gurur duyarım. Burası artık sadece üreten, çalışan ve Fransız hükümetinin çıkarları doğrultusunda hareket eden insanların çalıştığı bir atölye olacaktır.
Ne diyorsun sen Delege Bey?
Al. Yani diyorum ki burası artık benim şahsi malım.
Olmaz öyle şey.
Aziz Bey gelsin kendi söylesin.
Matmazel, bence e, olup bitenlere kabul etmek sizin yararınıza olacaktır. Burası artık benim. Aziz Bey buranın hisselerini bana kendi eliyle verdi.
Delirmiş bu adam. Mümkünatı yok.
Ve ilk ortaklığı da size teklif etmek istiyorum. Çünkü malum siz e, e, benimle anlaşmaktan çok büyük zevk alıyorsunuz, öyle değil mi? Eğer kabul ederseniz bütün kapılar size sonuna kadar açıktır. Bana her zaman dostça bakan gözlerinizle bu düşmanlığı görmek benim kalbimi kırdı. <laughs> Bence acele etmeyin. Daha sonra karar verirsiniz. Ee, bu atölyede artık <clears throat> şahsıma ve Fransız hükümetine yönelik faaliyetler durdurulmuştur. Bu atölye artık amacına uygun olarak sadece halı üreten bir atölye olacaktır. İlk icraatımda bu atölyenin uğursuz ismi Zülfikar'ı değiştirmek olacaktır.
Bunu yapamazsınız.
<laughs> Ne? Öyle bir yaparım ki artık bu atölyenin ismini hain bir saldırıda vahşice öldürülen oğlum Andre'nin adına ithafen La Boutique de André olarak değiştiriyorum. Yani Andre'nin butiği.